Tabii hava sıcak, yere yatıyoruz.
Şimdi size ben iki tane soru soracağım başkan olarak.
Yok, ben iyiyim. Sen kendine bak.
Gazilere, gazi arkadaşlar ne gibi öğütün olur?
Evet.
Gazilerden ne beklersin?
Aynı zamanda şu anda özgür yaşamamı sağlayan insanlar oldukları için onları çok seviyorum.
Gazi başkan olarak sivil halktan ne beklersiniz?
Böyle örnek vatandaşlar olmalarını beklerim. İyi insanlar olmalarını beklerim. Düzenli olarak vergilerini vermelerini beklerim. Benim beklediklerim bu kadar.
Ama sen bir gazisin, savaşmışsın, gazisin. Halk sana nasıl bakmalı?
O benim aslında askere giderken filo komutanıydı.
Seni nasıl saymalı? Nasıl hürmet etmeli? Mesela sen dolmuşa bindin, gidiyorsun. Halk sana nasıl yapmalı? Yer vermeli mi, vermemeli mi?
Bence vermeli. Çünkü şu anda belki de o dolmuşa binmelerini bile sağlayan kişi ben olmuş oluyorum.
Filo komutanıydı. Sonra ben mesleğe başladım.
O yüzden bence vermelidir.
Ondan
Söyledin. Bizi ziyaret ettiği için gazileri ve şehit ailelerini, terörle mücadele, karşımızdaki gazimiz terörle mücadele gazisi.
dördüncü filo komutanıydı. Bütün ordunun başı oydu.
Böyle bir sizi bizi gelip de böyle bir şey yaptığında bu Türkiye'de ilk yani hiçbir dernek böyle bir öğrenci gelip de Gaziler Dernek Başkanı olup da böyle güzel mesajlar vermedi.
Bu kadarcık da bir adamdı, bu kadar. Ama çok kibar bir insan.
Buraya geldiğimde ilk kez takip etmiş oldum. Bence gazilere özel haklar da tanınmalı. Mesela otobüslere veya toplu taşımaya ücretsiz olarak binebilmeliler. Bunun gibi birçok hak tanınabilir onlara.
Bir onlarla yetliyim.
Bunun dışında hastanelerde daha
30-60 sene mi? İyi adam. Oraya doğru.
öncelikli hizmet almalılar aynı zamanda.
O zaman
Hak ettikleri gibi yaşamalılar.
Bizim bir ilk önce Ayvalık'ta bir gazi mezarlığının olmasını istiyoruz. Bu talebi ilettik kendilerine. Ayrıca bir gazi ormanlığı olmasını istiyoruz. Bir de bizim şimdi Kıbrıs Federal Devleti bize madalya verdi. Bir de bizim bu madalyamızın bir tanesi parayla dernek madalyasıdır. Bu da Kıbrıs madalyasıdır, verdi. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nden, devletimizden bir madalya alma hakkımız var. Biz Kıbrıs gazileri, Muharip gaziler şeref madalyasını alamadık, vermediler. Biz bu gazilerimiz, çoğu gazilerimiz vefat etti. Bazı gaziler, ölen gazilerimiz Kıbrıs madalyasını görmeden öldüler. Ama yaşayan gazilerimiz de bu Türkiye'nin verebileceği şeref madalyasını göğsümüze onurla takılmasını görmek istiyoruz. Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nden isteğimiz budur. Maaşlarımız düzgün ama şimdi bir 10 numara kart vermek istedi Büyükşehir Belediyesi. Burada da gazileri bir ayrım yoluna gitti.
Kart veriyor. Kartı evi olmayanlara, bekar olanlara kartı vermek istiyor. Ama bizim gibi Kıbrıs gazileri, Kıbrıs'a gidip de gelen yaşayan gazilerimize ya, o kartı uygun görülmüyor. Denilen kelime şu: sizin eviniz var, işte şeyiniz var, arabanız var, maaşınız var diyerekten de bu konulara girip vermek istemiyor. Ama bizim eskiden kalma, dededen kalma, atadan kalma, babadan kalma bir ev, mutlaka bir evimiz var. Mutlaka bir çalışmışsız ikinci bir emekli maaşımız var. Ama diyor ki Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın Bey, size kart veremiyor. Sizin aylığınız var, arabanız var. Bu bizi çok üzüyor.
Teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı ülkemizi belki kaybetmiş olabilirdik. Bu ülkede özgür yaşayamıyor olabilirdik. O yüzden teşekkür ediyorum. Onları seviyorum. Bunları yazacağım.
Dedim sana yapamadım.
İki öğrenci.